Oluyor abi.
Ha?
İkinci bir trafo da oluyor.
Nasıl?
Mesela kebandan gelen bir e, düşür, düşüren bir şey oluyor. Düşük şey yani e, çeviren kaynak oluyor.
Evet, birinci.
Mesela bir hakime mazhar ya, İsmi hakimin kaynağı orası. Risale-i Nur oradaki ikinci bir tarafı trafo oluyor. Gelen o hikmet noktasına yüksek voltajı bize bizim seviyemize indiriyor yani.
Evet. Bak. Bir şimdi mücedditler ne olacak? O da düşüren trafoyla gene bize bir trafo. Abu dersi yani. Yani şöyle. Kaç yaşındasın Seyit?
Otuz iki.
otuz iki. Kaç yaşında nurları tanıdın?
Yirmi bir.
yirmi bir. on bir sene mi oldu? on bir sene sonra anlayacağını ilk defa sana verselerdi bütün o birikimini bir anda. Motor yanar. on bir sene biri feyzi, haleti, şey, fuyuzatı, kemalatı bir anda yüklense. Hepinize söylüyorum, bir hayal edin ki buna da benzemiyor. Bu yaşına kadar çocukken bu yaşına kadar ki öfken, gadap, hicret, nefret, kırma nefret şeyleri topla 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 bir anda vücuduna yüklense. Peki ters, güzellikleri, neşeleri, zevki, cinselliği, bütün lezzet ve zevk, her şeyi öm- ömründe şimdiye kadar hepsini şu anda yapıyormuş gibi bir anda yüklense, he?
O da olmaz.
O da olmaz. İşte o da öyle olurdu işte. Hayata geniş, geniş hayata yayılmış. Hayata yayılmış. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da kainatın hayatının hayatı olmasa, kainatın direkt hayatı tecelli etse duman duman kainat bir de yok. Bir varmış bir yokmuş. Peki nasıl bir nur buna nasıl daha tahammül etmiş? İbrahim, şimdi o kain on sekiz bin alem kaldıramamış. Buna bir vuruyor. Bir vurduğu zaman o nura patlamak yok olmak değil, infilak ediyor on sekiz bin alem. on sekiz bin alem ortaya çıkıyor. Bir vuruyor. Hani var ya kalp şoku, pat adama vuruyorlar. Pat vuruyorlar. Heyecanıma kusuruma bakmayın ya, tutamıyorum. Nur Muhammediye bir vuruyor, on sekiz bin alem patlıyor ya.
Abi önceki derslerde söylemiştin ya, hani az önceki nitelediğim misali bu zevklerin toplamı cennette başlangıç olacak demiştin ya.
He?
Oradaki o ruh nasıl bir şey ki yani?
Şu anda kemalat kazandı, kazandı, kazandı. Sen mesela e, kaç yaşındasın?
kırk.
kırk. Kazandı, kazandı, kazandı. Yok olmuyor ki. Bu aletle cennete gittin. Cennete giriş kapın kırk senelik bütün lezzetlerin, zevklerin ve pozitif adına neyin varsa keyiflerin cem edilecek. İlk mukademe bu olacak. Bir an bu olacak. İkinci an buna hiç benzemeyecek.
Bundan başlıyor. İkincisi hiç buna benzemeyecek. Ondan sonra an ve an benzemeyecek. Ayet-i kerimede de Allah her an bir şe'ndedir. Allahu Allah, Allahu Allah.
İnsan cihetinden peki böyle yapmasının Cenab-ı Allah'ın gayeti hikmeti nedir?
Onun etrafına toplayıp onun hakikatinde kendimizi inşa etmek. Çünkü aynedir bu alem. Her şey hak ile kaim. Mirat-ı Muhammed'den Allah görünür daim. E şimdi Ebu Cehil de baktı, beşeriyetini gördü. Sen niye oldun, ben niye olmadı? E, öteki tarafta uzatmayacağım, ona ait bir misal. E, sahabe bir şey yapmış böyle. O beni peygamber bilir. E, bilir ben bu yüzle, bu yaptığım şeyle peygamber ben yüzüne çıkamam e, deyip de böyle e, şey yapmadı. Çekindi, utandı. Utancında mescide gitmedi. Allah Resulü gitmeyince birkaç gün sonra me- mescitten evine gitti. Bak Ebu Cehil böyle gördü. Yalancısın dedi. Başka bir sahabe. İnsan yani. Ondan sonra evine kapıyı vurunca Allah Resulü'nü görünce Allah Resulü tebessüm etti. Sahabe şöyle dedi. Bildiniz değil mi ya Resulallah dedi. Utancından kıpkırmızı olup o anda ölüyor. Ölüyor. Çünkü ne anlatmaya çalışıyorum biliyor musun? Oraya atlayayım. Şimdi derste oturmuş bana bakıyorsunuz. Size bir feyiz geliyor. Şimdi buna ayna olma nispetinde, tefekkür, tefeyyüz, meşguliyetim nispetinde istifade ediyoruz. Şu andaki yaşadığınız halet ne benden ne de bundan. Bu ne? Aynedir bu alem. Her şey hak ile kaim. Risale-i Nur aynasında herkes kendisini görür daim. Bu kendi hakikatında serüvenden gelen inkişafatın lezzetidir. Faaliyette lezzet vardır. Şu anda senin fıtratına bir şey yüklenmiyor. Senin fıtratın zahirde yükleniyor. Zahir konuşmuyoruz. Senin fıtratına üzerindeki battaniyeler açılıyor. Sen kendini inşa ediyorsun. Zevk almanın sebebi kendinle tanışıyorsun, enfüse dönüyorsun, içsel sıhhatin oluyor. Çünkü şu haletiniz dünya cinsinden değil. Şu anda atmosferden gelen bir lezzet değil. Yediğiniz gıdadan da değil. Evet.